Sahraları, çölleri yeşertmek için emek vermek gerekiyor. Dikenleri güle çevirmek için emek vermek gerekiyor. Kalbimizi imar edebilmek için emek vermek gerekiyor. Harabelerin içerisinde gül yetiştirebilmek, çiçek yetiştirebilmek için emek vermek gerekiyor. Evet, kalbimizin bunlara ihtiyacı var. Nasıl bedenimizin yemeye, içmeye ihtiyacı var ise ruhumuzun da manevi gıdalara ihtiyacı var. Kur'an-ı Kerim'e ihtiyacı var. Dinimizin bizlere emrettiği emirlere harfiyen uymaya ihtiyacımız var. Gönlümüzü yeşertmeye ihtiyacımız var. Nasıl şu harabelerin içerisinde emeksiz bir çiçek yetişmiyorsa, gönlümüzün çiçekleri de şu dünyanın harabelerin içerisinde kuruyup gidiyor. Onları yeşertebilmek için çiçeklerle uğraşmak gerekiyor. Çiçekleri yetiştirebilmek için de emek vermek gerekiyor. Evet. Emeksiz hiçbir şey olmuyor. Harabelerin içerisinde çiçekler gönlünüzü tamir ediyor. Gönlünüzü imar ediyor. Gönlünüzün imarı aslında çiçeğe bile değer verebilmekten geçiyor. Bana hiçbir getirisi yok şu çiçeklerin. Su tüketmekten başka hiçbir getirisi yok. Ama olsun. Emek istiyor mu? İstiyor. Bunlar birer tohumdu. Komşumuzdan aldığımız bir tohumdu. Ta Haziran'ın ortalarında. Kimseden tohum bile istememiştik. Çünkü bu arazi dikme, ekme fikrimiz bile yoktu. Böyle boş duruyordu. Bizim yerimiz değildi. Sonra Olmaz dedik, şuralara oturmaya başladık. Otururken dışarıda birkaç çiçek ekelim istedik şu kenara. Hep buralar ot doluydu böyle. Çok perişandı. Diz boyu ottu buralar hep. Ondan sonra o otları temizledik çocuklarla. Önce bu çiçekleri diktik. Önce tohum ektik şu dibe. Tohumlar böyle fide oldu, parmak gibi parmak gibi. Onları dağıttık böyle kenarlara. Aralara biberler diktik bakın. Başındaki biberlere bakın. Evet, bu da hemen kıl biber mesela. Görüyor musunuz? Bunlar emekli oluyor. Ama bu çiçekler gönlünüzü tamir ediyor. Gönlünüzü imar ediyor. Her gün gelip burada düşünüyorsunuz. Rabbinizi tefekkür ediyorsunuz. Nasıl güzel yaratmış diye. Bakın bu toprağın içerisinden Rabbim çıkarmış, zirveye kadar, tepesine kadar. En tepede de bunu göstermiş. Ben varım. Bunu yaratan, yapan ben varım diyor Rabbimiz. Simsiyah topraktan bunu çıkarıp en tepe noktasına açtıran benim. Bu güç, kuvvet bana ait diyor. Öyle nazenin ki kadifemsi bir dokusu var ve müthiş harika bir kokusu var. İşte bunu ben yarattım. Ve bunu görün diye de en zirvesine çıkarıp yarattım. Gizlemedim. Ta içlere bir yerlere gizlemedim, saklamadım. En tepeye koydum ki görün, anlayın diye. Gözünüz, gönlünüz açılsın. Gönlünüz tamir olsun diye. Ben yarattım buyuruyor Rabbimiz işte. Bunlar da doğanın ayetleri. Kainatın ayetleri. Bakın. Şu renge bakın. Bakın. Üzerinde kocaman bir ağacımız var. Ağacın gölgesine dahi oluyor. Evet, kuşlar oradan pisliyorlar üzerine. Onlar da gübre oluyor aslında. Biraz kirletiyorlar üzerine ama olsun. İşte böyle. Gönlünüzün imarı için bunlara ihtiyaç var. Maddi bir getirisi yok. Ama gönlünüzün huzuru, gönlünüzün imarı belki de hepsinden önemlisi. Değil mi? Evet. Bunlar domateslerimiz. Bunlar kabaklar. Kenarlarda vermiş böyle. Bakın şu çiçeğin güzelliğine. Bak altta reyhanlar var böyle. Şu arada. Bunların kokusu öyle güzel ki. Oh, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Evet. Öyle.
Bunların size maddi olarak bir katkısı olmayabilir. Verdiğimiz suyu dahi karşılamayabilir bunlar. Ama bir meşguliyetiniz var. Şu çiçekler de gönlünüzü açıyor. Gönlünüzü imar ediyor. Viranelerin arasında öyle Rabbimin inayetiyle emek verirseniz neler neler veriyor Rabbim size. Bu da sünnetullah gereği. Siz uğraşacaksınız. Gönlünüzü imar etmek için uğraşacaksınız. Emek vereceksiniz. Emek vermeden ne oluyor ki? Evet. Böyle kupkuru arazilerin ortasında Rabbimin lütfuyla, Rabbimin verdiği suyla, toprakla, havayla, güneşle ve emekle bunları Rabbim bizlere lütfediyor. Daha bunlar yeni ilk açmaya başladı. Geç kaldığımız için biz, geç ektiğimiz için. Ama daha bunlar açacak böyle. Daha çok açacak. O kadar açacak ki her taraf tomurcuk bakın. Kaç tane? Sapsarı olacak bunlar. Evet. Salatalıklar. Böyle. İçinde. Bakın kaç tane. Hemen şu arada dört tane var. Rabbim böyle lütuf sahibi, ikram sahibi. Rabbimize ne kadar hamd etsek azdır. Rabbim gönlümüzü viraneye çevirmesin. Rabbim gönlümüzü sırat-ı müstakimden ayırmasın. Kalplerin mutmain olması, kalplerin huzura kavuşması ancak Allahü Teala'yı anmakla olur. Ela bi zikrillahi tatmainnül kulub. Dikkat edin. Kalpler ancak Allah'ı anmakla mutmain olur. Evet değerli kardeşlerim, bakın. Camimizin oraya da ektik böyle. O kadar güzel oldular ki. Orası daha düzenli ekildi çünkü. Reyhanlar öyle açtılar ki orada. Öyle güzel oldular ki. Evet. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bizlere sağlık verdi, sıhhat verdi, afiyet verdi. Meşgul olabileceğimiz alanlar verdi. Bunları yapabilecek azim verdi, güç verdi, kuvvet verdi. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun.
Şunun hangisini yapmaya gücümüz yeter? Şu rengi vermeye kimin gücü yeter? Hangi fabrika yapabilir şu renkleri? Yapsa da ne kokusunu verir ne dokusunu verir. Plastikten yapar. Şu renkler başlı başına Rabbimizi anlatmak için yeter. Dünyadaki renkler Rabbimizi anlatmak için, Rabbimizin var olduğunu ispat etmek için başlı başına renkler sadece yeter. Anlayana, idrak edene, görebilene. Evet, Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.